Sırf pazartesi günlerini sevmiyor ve o günü canlandırıyor diye okula yaptığı saldırı yüzünden okulun müdürünü ve hademesinin yaşamını sonlandıran, 8 çocuğu ve bir ilk müdahale görevlisini yaralamasıyla o günü kabusa çeviren kişi Brenda Spencer. 3 Nisan 1962 doğumlu olan Brenda Spencer, 3 kardeşlerin arasında en küçüğüydü. Anne ve babası kendi aralarında kişisel sorunları yüzünden ayrılırken Brenda daha 10 yaşındaydı ve babasıyla birlikte yaşamaya başladı. Yoksulluk içinde. Hem baba hem de kızı, alkollü içeceklerden kalan boş şişelerle dolu olan oturma odasının zemininde ve sadece tek bir şilte üzerinde uyuyorlardı. Daha sonra anne ve babasının şartlı tahliye duruşmalarında annesinden tamamen ihmal gördüğünü, babasından cinsel taciz gördüğünü iddia etti. Brenda'nın bu suçlamalarına veya yardım çağrısına ailesi itirazda bulundu. O sıralarda okulun hemen karşısındaki evde yaşıyordu. Brenda bir fotoğrafçı olarak yetenekliydi ve Hayvanları Koruma Derneği yarışmasında birincilik ödülü bile almıştı. Fakat okula genel anlamda ilgisizdi. Patrick Henry Lisesi'ne gitti ve orada bir öğretmen sürekli sınıfta uyanık olup olmadığını soruyordu. Brenda kendini radikal olarak görüyordu ve polislerden domuz olarak bahsediyordu. Hatta televizyonda polislerin öldürüldüğü haberleri gördüğünde tamam diye bağırmıştı. Sık sık polisleri öldürmek ve havaya uçurmak istediğinden bahsediyordu. Bazı sınıf arkadaşları onu çılgın olarak tanımladı ve Brenda'dan korkmaya başladıklarını dile getirdiler. 1978'in başlarında Brenda'nın kaçtığı için sevk edildiği sorunlu öğrencilere yönelik bir tesisteki personel, ailesine Brenda'nın intihar girişiminde bulunabilir haberini verdi. O yaz mahallede kuş avladığını öğrenen Brenda, Grover Cleveland İlkokulu'nun camlarını BB Gun plastik mermi tabancasıyla vurarak isyan etti ve hırsızlıktan tutuklandı. Polis raporları ve görgü tanıkları okuldaki bu isyan sırasında BB Gun silahının kullanıldığından bahsedilmemişti. Aralık ayında denetim görevlisi tarafından ayarlanan bir psikiyatrik değerlendirme, Brenda'nın depresyon nedeniyle bir akıl hastanesine yatırılması için öneride bulundu. Ancak babası bu duruma karşı çıkıp izin vermeyi reddetti. 1978 Noel'inde teleskopik nişangah ve 500 mermi mühimmatlı bir Ruger 10-22 yarı otomatik 22 kalibrelik tüfeği babası tarafından hediye edildiğini söylemişti. Ve Brenda'nın söylediğine göre ben bir radyo istedim ve bir tüfek aldım dedi. O sabah babasına okula gidemeyecek kadar hasta olduğunu söyledi ve babası 7 gibi evden ayrıldı. Daha sonra saat 8.30 civarında ortalama 45 metrelik mesafeden okul kapısının önünde bekleyen öğrencilere doğru ateş etmeye başladı. O esnada 8 çocuğu yaraladı ve en sevdiği renk mavi giydi diye 9 yaşındaki bir öğrenci hedef aldı. Öğretmen Daryl Barnes çocuklara yardım etmeye çalışırken Brenda müdürü vurarak yaşamına son verdi. Ayrıca bir öğrenciyi güvenli bir yere çekmeye çalışan 56 yaşındaki hademe Mike Scar'ın da kaderi aynı oldu.
28 yaşındaki bir polis memuru olan Robert, olay sırasında yardım çağrısında yanıt vermiş ve geldiğinde boynundan yaralanmıştı. Daha sonra polis ekibi Brenda'nın saldırısını engellemek için çöp kamyonu kullandılar ve bu sayede daha fazla can kaybının önüne geçmiş oldular. Brenda 36 kez daha ateş ettikten sonra birkaç saat boyunca evinin içinde barikat kurdu. Oradayken mahalledeki telefon numaralarını rastgele arayan Evening Tribune muhabiriyle telefon görüşmesi yaptı. Brenda, muhabire okul çocuklarına ve yetişkinlere ateş ettiğini, çünkü pazartesileri sevmiyorum. Bu günü canlandırıyor dedi. Ayrıca polis müzakerecilerine vurduğu çocukların ve yetişkinlerin kolay hedefler olduğunu ve ateş ederek dışarı çıkacağını söyledi. Ve en nihayetinde sonunda teslim oldu ve müzakereciler tarafından kendisine bir Burger King yemeği vaat edildikten sonra evden ayrıldı. Brenda yetişkin olarak suçlandı. 2 cinayet ve ölümcül silahla saldırı suçlamasını kabul etti. 4 Nisan 1980'de 18. doğum gününden bir gün sonra 25 yıl müebbet hapis arasında değişen eş zamanlı cezalara çarptırıldı. 9 cinayete teşebbüs suçlamasından dolayı düşürüldü. Brenda hapishanede epilepsi teşhisi aldı. Epilepsi ve depresyonu tedavi etmek için ilaç aldı. Chino'daki Kaliforniya Kadın Enstitüsü'ndeki elektronik ekipmanlarını tamir etti. Cezasının şartları gereği Brenda, 1993 yılında şartlı tahliye için uygunluğunun değerlendirilmesi amacıyla yapılacak duruşmalara katılmaya hak kazandı. Brenda, 1993'teki ilk duruşmasında polisin onun vurmasını umduğunu ve suç sırasında alkol ve uyuşturucu kullandığını söyledi. Ancak gözaltına alındığında yapılan uyuşturucu testlerinin sonuçları negatifti. 2001'deki şartlı tahliye duruşmasında Brenda, babasının kendisini dövdüğünü ve cinsel tacizde bulunduğunu iddia etti. Ancak iddiaların doğru olmadığını söyledi. Şartlı Tahliye Kurulu Başkanı Brenda'nın daha önce iddiaları kimseye anlatmadığını, bu nedenle bunların doğruluğundan şüphe ettiğini söyledi. 2005'te San Diego'daki bir yardımcı bölge savcısı, Brenda'nın kız arkadaşının hapisten çıktığı 4 yıl önce meydana gelen bir kendine zarar verme olayını, Brenda'nın psikotik olduğunu ve serbest bırakılmaya uygun olmadığını gösterdiğini belirtti. İlk raporlar Brenda'nın cesaret ve gurur kelimelerini kendi tenine kazıdığını gösteriyordu. Fakat şartlı tahliye duruşması sırasında bunu affedilmeyen ve yalnız olarak düzeltti. 2009 yılında kurul şartlı tahliye başvurusunu tekrar reddetti ve tekrar değerlendirilmesinin 10 yıl süreceğine karar verdi. 2022 Ağustos aylarında Brenda ve Şartlı Tahliye Görüşmeleri Kurulu, şartlı tahliye için uygun olmadığı ve bu şartlı tahliye uygunluğu reddi sonucunda 3 yıl boyunca başka bir duruşmaya katılmaya uygun olmayacağı konusunda anlaştı. Chino'daki Kaliforniya Kadın Enstitüsü'ndeki tutuklu kalmaya devam ediyor.
Şartlı tahliye duruşması için bir sonraki fırsatı 2025'te olacak. Bu yapılan korkunç saldırı yüzünden o bölgeye ait okulların da kapanmasına yol açtı. Cleveland İlkokulu'na kurbanlarının anısına bir plaket ve bayrak direği dikildi. Okul kayıtlarının azalması nedeniyle şehrin dört bir yanındaki bir düzine başka okulla birlikte 1983'te kapatıldı. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açman yeterli. Ve video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Hoşça kal.